Oldu.
Evet.
Mevduat oluşamadığı için. Tabii bu üretimin artması için gerekli olan kaynak desteği, yani üretim, istihdam, ihracat hedefiyle bir politika ortaya konulunca o zaman üretim desteği kredi kanallarının da uygun hale getirilmesi gerekiyor idi. Ee, burada kamu bankaları üzerinden mümkün olunca bu sağlanmaya çalışıldı. O yüzden Merkez Bankası da faizi düşük tutup kamu bankalarını bu ucuz kaynağı e, verecek şekilde organize etmeye çalıştı. Yani burada düşük faizli bir enstrümanla, bir kredi enstrümanıyla şirketlerin daha fazla üretim yapması sağlanmaya çalışıldı. Fakat e, ekonominin tamamı bu şekilde yani e, dışarıdan serum verilerek yönetilemez. Bu bir dönem olabilir ancak. Ondan sonra ne oluyor? İşte bir anda kur patlaması yaşıyoruz. Reel sektöre bakıyoruz. Merkez Bankası eskiden aylık bazda reel sektörde e, döviz pozisyonları ile ilgili açıklamalar yapardı. E, şimdi en son yapılan açıklamayı eğer bulabilirsem sizlerle paylaşayım. E, reel sektörün işte e, e, bulabil- evet, finans dışı firma net döviz pozisyonunu B D D K açıklamış. Nisan'da e, seksen beş milyar dolar açık verdiğini söylüyor. Bu bile e, iyi bir şekilde anlatılması gereken bir konu. Çünkü e, firmaların e, net döviz pozisyonu asla ve asla pozitif artı olmayacak.
Evet.
Bu seksen beş milyar doları değil de keşke kısa vadeli döviz pozisyonunu açıklasaydı da orada altmış yedi milyar dolar fazla verdiğini söyleseydi.
Evet.
Çünkü bu seksen beş milyar dolar e, eksiyle e, reel sektör dışarıdan uzun vadeli kredi alıyor. Bu uzun vadeli kredili borcu görüyoruz burada. Ama o krediyle yatırım ve üretim, satış, ihracat bu rakamları henüz sisteme girmediği için onu görmüyoruz. O yüzden bu bizi yanıltıyor.
Evet.
Gerçek şu, kısa vadeli döviz pozisyonu reel sektörün altmış milyar doların üzerinde artı da sisteme, ekonomiye, Türk lirasına güveni ve istikrarı, öngörülebilirliği kazandıramadığımız sürece bu da Türk lirası olarak sisteme gelemeyecek ve o yüzden de biz dolarize olmaya devam edeceğiz. Biz bunu tedavi edelim. Asıl sorun orada.
Peki. Ee, şimdi Hikmet e, Hikmet Hocam, Mert Nayır, sosyal güvenlik uzmanı, o da yayınımıza katılıyor. Ee, Mert Bey hoş geldiniz.
Günaydınlar Kerem Bey.
Ve önünüzde eminim bir hesap makinesi vardır.
Evet, evet. Başladık, hesap kitap yapmaya başladık.
Hesap kitap yapmaya başladı. Şimdi e, hep söylediniz, Haziran'da görelim, Haziran'da gördük işte Haziran'ı. on dokuz nokta yetmiş yedi altı aylık ortalama. Ne olacak? Hikmet Bey e, hepimizi ilgilendiriyor. E, aylıklar ne olacak? Şimdi en iyi Mert Bey hesaplamıştır.
Estağfurullah. Tabii ki açıklanır açıklanmaz üç nokta doksan ikilik bir oranla zaten beklentiler seviyesi, Hikmet Hocam da zaten e, sabah o da tahminini tutturdu.
Her zamanki gibi.
Beklentiler yüzde on sekiz ile yüzde yirmi arasındaydı. Tabii burada milyonları ilgilendiren milyonların gözü kulağı TÜİK açıklamasındaydı. Pazartesi bekliyorduk. Bir iki günlük gecikme yaşandı.
Benim en sevdiğim kurum.
Ee, bir Çok özür dilerim.
Benim en sevdiğim kurum TÜİK.
Evet, yani bu aralar herkesin en sevdiği kurum diyebiliriz. Ee, tabii ki teşekkür, te-, teşekkür ederiz yine de bu oran içinde e, teşekkür ediyoruz.
Hiç markete gitmiyorlar.
Yine beklentiler daha da düşük de gelebilirdi. üç nokta doksan ikilik bir oranla şu an karşımızda Kerem Bey, S S K ve Bağkur emeklilerimiz için E Y T kanunundan sonra da biliyorsunuz iki milyondan fazla yeni emeklimiz var.
Evet.
Şu an on altı buçuk milyon emeklimiz için S S K ve Bağkur emeklileri için on dokuz nokta yetmiş yedilik bir artış. Memurlarımız, yani emekli sandığı için şu an aktif memurlarımız ve memur emeklilerimiz için de onların toplu sözleşmeden kaynaklanan ve enflasyon farklarından dolayı bir neredeyse hep iki puanlık bir düşüş olur onlarda. yüzde on yedi nokta elli beşlik bir artış oranı karşımıza duruyor. Tabii hesap kitabı yapmaya başladığımız zaman şimdi tabii TÜİK verisi, yani biz bu senede son zamlarda TÜİK verisinden sonra evet hesap kitap yapıyoruz ama asıl hesap kitabı öğleden sonra ya Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan açıklayacak veya bu yıl e, asgari ücrette olduğu gibi Sayın Vedat Işıkhan yeni Çalışma Bakanımız mı açıklayacak? Bunu öğleden sonra göreceğiz. Çünkü herkesin yine e, hesabını, kitabını yapmaya çalıştığımız, tahminlerde bulunmaya çalıştığımız bir refah payı beklentisi var. Evet, şu an karşımızda gelin S S K ve Bağkur emeklilerin maaşlarına bakalım. En düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz lira. Biliyorsunuz Nisan ayında, daha doğrusu Ocak iki bin yirmi üç dönemine gidelim.
Evet.
üç bin iki yüz liraydı, beş bin beş yüz liraya çıkartıldı. Seçim döneminde bu zamana kadar yapılmayan bir ara zam yapıldı. En düşük emekli maaşlarına yedi bin beş yüz lira oldu. Şimdi burada da bir soru işareti var. Bu en düşük emekli maaşlarına da bir artış gelecek mi? Yoksa sadece yüksek ücretlere mi gelecek? Ama ben o kesimin de mağdur edileceğini düşünmüyorum. Çünkü milyonlar bu ülkede biliyorsunuz en düşük emekli maaşını alıyor. O yüzden yedi bin beş yüz liralık en düşük emekli maaşına da yüzde on dokuz nokta yetmiş yedilik artış yaptığımız zaman sekiz bin sekiz yüz doksan iki lira yetmiş beş kuruşluk en düşük emekli aylığı olacak. on bin lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız yine on dokuz yetmiş yedilik oranla.
E, Mert Bey, Mert Bey, Mert Bey. Şimdi en düşük yedi bin beş yüzden tekrar bir hesaplama yapar mısınız?
Buyurunuz.
E, yedi bin beş yüz lira alıyor.
Evet.
E, on dokuz nokta yetmiş yedi altı aylık enflasyon.
yedi. Sek, evet. sekiz bin.
Refah payı hariç e, alacağı rakam ne?
Tabii. Burak, biz bugün, bugün şu an öğlen saatine kadar yapacağımız açı-, hesaplamaların hepsinde şu an TÜİK rakamlarıyla yapacağız.
Heh. Evet.
Şu an sekiz bin dokuz yüz seksen iki liralık en düşük emekli maaşı olacak Kerem Bey.
sekiz bin dokuz yüz seksen iki. En düşük emekli maaşı.
Evet.
Refah payı hariç ama.
Doğru. Şu an refah payı hariç.
Dolayısıyla hani e, asgari ücret örneği var. E, kamu işçilerine yapılan yüzde kırk beşlik bir zam var. E, dediğim gibi asgari ücret var.
Doğru.
E, en düşük e, memur maaşının yirmi iki bin, o da yüzde seksen beşe tekamül ediyor galiba. Tüm bunların ortalamasıyla galiba en düşük emekli maaşı çift haneli rakamları görecek gibi görünüyor.
Evet. Aslında beklentiler bu yönde. Yani hesaplar, kitaplar, bir de psikolojik sınırlar var biliyorsunuz. Hep konuştuğumuz refah payıyla beraber şu an memura yüzde on üçlük, S S K ve Bağkur emeklisine de bu minvalde yüzde on birlik bir refah payı gelirse yüzde otuzluk bir artışa gelmiş olacak. Bu artışla beraber en düşük emekli maaşı on bin liraya çıkacak. Bu arada S S K ve Bağkur emeklileriyle ilgili de biliyorsunuz yine haftalardır konuşuyoruz. Çalışma Bakanlığı'nın ajantasında bir kademeli artış sistemi söz konusu.
Evet.
Çünkü en düşük emekli maaşlarını arttırırken aradaki kademelere, yüksek kademelere bir zam yapılmamıştı. Biraz oradaki emeklilerin serzenişi vardı. Orada da kamu personeline verilen yüzde kırk beşlik zamdan yola çıkarak zam aralık, yani emekli maaşı aralıklarına istinaden yüzde kırk beşten başlayarak yüzde otuza kadar düşürülmesiyle ilgili de bir çalışma var. Ama bu dönem mi gerçekleştirilecek yoksa iki bin yirmi dört yılına mı kalacak? Onu da tabii öğleden sonra bakanın veya Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamasıyla öğrenmiş olacak. Çünkü bunların hepsi, bu refah payı da kanunun içerisine, şu an meclisteki torba yasanın içerisine girecek. Kanunlaşarak e, tekrardan dediğim gibi hesabı kitabı yapıp e, şu an TÜİK rakamlarının üzerine, ya bugün yaptığımız hesabın üstüne çıkacağız Kerem Bey.
E, Mert Bey, elinizde hazır hesap makinesi varken şimdi yirmi iki bin lira emekli e, şey en düşük memur maaşı yirmi iki bin lira olacak.
Tabii.
Bu yirmi iki bin liraya e, enflasyon farkı on dokuz nokta yetmiş yedi eklenmez herhalde, değil mi? Yani
Yok, şöyle olacak Kerem Bey, şu an bakın hesabı yaptığımız zaman e, şimdi göreve yeni başlayan bir öğretmenimiz on üç bin lira maaş alıyor. on üç bin lira on yedi kuruşluk bir şey maaş alıyor.
evet.
Hemşiremiz on dört bin dört yüz yetmiş bir lira maaş alıyor şu an. yüzde on yedi nokta elli beşlik artışları yaptığımız zaman e, öğretmenimiz on beş bin üç yüz bir lira, hemşiremiz on yedi bin on lira. Bakın mühendis, yani bir mühendisimiz devlette çalışmaya başlayan bir mühendis şu an on yedi bin dört yüz kırk lira alıyor. yüzde on yedi nokta elli beşlik artışla bile yirmi bin beş yüz lira yetmiş iki kuruşluk bir ücrete e, şu an ulaşıyor. Yani mühendis bile o yirmi iki bin liraya ulaşamıyor. Burada bir refah payına, bir seyyanen zama ihtiyaç var. Şu an burada da uzun süredir konuştuğumuz bazı formüller var. Bu iş nasıl olacak? Evet, en düşük emekli maaşı, e, memur maaşını burada on bin dört yüz altmış dört liralık en düşük memur maaşı var. Bir de tabii kademe olarak baktığımız zaman on bir bin sekiz yüz liralık bir rakam var.
Burada beş bin lira veya seyyanen bir yedi bin beş yüz liralık bir rakamın verileceği ve bunun üzerine de refah payı ile beraber enflasyon farkını vereceğiz. Yani burada nasıl olacak? Memurumuzu alalım. on bir bin iki yüz otuz liranın üzerine yedi bin beş yüz liralık bir seyyanen zam verir. Üzerine de e, yüzde yirmi beşlik bir artış gelirse evet yirmi iki bin liraya ulaşıyoruz biz.
Evet.
Şu anki hesa- hesabı bu noktada ele almak zorundayız. E, çünkü burada sizin de az önce söylediğiniz gibi yüzde seksen altılık bir artış olur. Burada böyle bir refah payını verebilmesi çok mümkün gözükmüyor. Böyle bir refah payı verirse işte kırk bin lira ücreti olan birinci derecede e, görev yapan memurun da o zaman yüzde seksen beşlik bir artış yapılması gerekiyor. Burada en düşük memurdan başlayarak bir seyyanen zam üzerine refah payı ile beraber enflasyon farkı koyulacaktır. Tabii burada ne kadarlık bir seyyanen zam olacak, refah payı ne kadar gelecek? Dediğim gibi öğleden sonra yapılacak. Yani şu an gelen bilgiler öğleden sonra iki gibi bir açıklama olacağı e, bilgileri geliyor. Biz de buna göre tekrardan hesap makinesini alacağız, kağıdı kalemi alacağız, tekrardan hesap kitap yapmaya başlayacağız.
Seyyanen zammı dikkat çektiniz. Ben yayının başında da söylemiştim. Ee, bu seyyanen zamda gözümüz yok. Ee, hatta bereketli olsun, daha çok olsun ama bir kök maaş tartışması da var.
Evet.
Yani evet, seyyanen maaş şey zam yapılıyor. Ee, insanlar nefes alsın, e, yaşanan sıkıntılarını bir nebze e, gidersinler diye. Fakat emeklilikte o sıkıntı ortaya çıkmıyor mu?
E tabii burada seyyanen zam noktasına baktığınız zaman burada mesela kıdem tazminatı hesabına bile etki edecek. Şu anki şartlar altında memura yapılan yüzde on yedi nokta elli beşlik artışla şu an on dokuz bin sekiz yüz otuz iki lira olan kıdem tazminat tavanı da yirmi üç bin üç yüz on iki liraya gelecek. Mesela sigortalı çalışanların E Y T kapsamında Temmuz ayını bekleyenlerin gözü kulağı aslında bu kıdem tazminatı tavanında aynı zamanda. Şimdi bu yapılacak seyyanen zam veya bu refah payları kıdem tazminatı tavanını etki edecek mi? Bunu da bilmiyoruz. İşte yani o açıklamadaki seyyanen zam emekliliklerine etki edecek mi? Emekli maaşlarına etki edecek mi? Kıdem tazminatını etki edecek mi? Tüm bu açıklamaları beklemek zorundayız. Dediğim gibi milyonların gözü kulağı bu e, rakamlarda, bu refah payında e, bakanlığın açıklayacağı. E, şu an dediğim gibi sadece e, yapmış olduğumuz hesap TÜİK verilerine göre altı aylık enflasyon farkına göre yapıyoruz. E, tam hesaplamaları dediğim gibi bu rakam geldiği zaman yapmış olacağız. Tabii orada sizin de az önce söylediğiniz gibi seyyanen zam nelere etkileyecek, ne kadar bir e, rakam olacak?
Evet.
Çünkü orada refah payı oldukça önemli bir noktada. Yani enflasyon farkının üzerine eklenecek refah payı ve seyyanen zam ne kadar olacak? Yani o yirmi iki bin liraya ulaşmanın matematik formülü ne olacak? Aslında onu bekliyoruz. Şu an sadece İnşallah biz de Hikmet Hocam gibi tuttururuz. Yani şu an yapmış olduğunuz yedi bin beş yüz lira verecek. Tüm memurlara yedi bin beş yüz üzerine yüzde yirmi beş. Yoksa beş bin lira vereceksin. S S K ve Bağkur emeklilerine yaptığın gibi yüz, refah payı ile beraber yüzde otuzluk bir artış mı olacak? Çünkü orada yüzde otuzluk bir artış olursa yüksek kademedeki memurun maaşı ona göre belirlenecek. O yüzden dediğim gibi bu yüzde yirmi beş yüzde otuz bandında ve o seyyanen rakamında e, şu an çok önemli bir dua açıklamayı beklemek zorundayız.
Ee, vallahi bilmiyorum, başka ülkelerde de böyle e, İstatistik Kurumu'nun enflasyon verileri bekleyip ay maaşlar ne olacak diye e, hesap yapılan <laughs> yayınlar var mı bilmiyorum. Yani bunun bir sistemi, yani e, bir eleştiri anlamında söylemiyorum Mert Bey, yanlış anlamayın ama e, yani bir şey olsa, bir kuralı olsa tık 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 her şey yerli yerine otursa.
Estağfurullah.
E, bir araya gitmem gerekiyor, bir nefes alalım.
Tabii ki.
E, ama hesaplamaya devam edeceğiz.
Tabii ki.
Hem memur maaşlarını hem emekli maaşlarını çok kısa bir aradan sonra devam edeceğiz.
Tamamdır efendim.
E, Hikmet Hocam, e, Mert Nayır hesaplamaları yaptı. Maaş artışları. Ama biz e, sizinle daha çok enflasyonu konuşuyoruz ya. Bu da bir etki yapacak herhalde. Çünkü asgari ücrette gördük daha e, maaşlar yatmadan etiketlere yansıdı.
Aslında e, ücretlinin e, toplam tüketim içerisinde harcadığı para çok önemli. Yani burada her zaman e, gündeme gelir bu. İşte zam olunca hemen fiyatlar yükseltiliyor, fırsatçılıklar oluyor filan. Ama e, zaten işin gerçeği ücretlinin e, kredi kartı borcu var. Yüksek kira bedelleri ödüyor. Ev almak hayal, araba almayı zaten artık düşünme şansı yok. Herhalde hep beraber bundan sonra birer tane midilli bulup onlarla gezeceğiz. Öyle görünüyor.
E, o, o diyalog var ya, bundan sonra yolumuza atlarla devam edeceğiz.
E, tabii ki <laughs> evet.
<laughs>
Ben de devam edeceğim.
Aynen öyle. E, tabii tabii hatları da otlayacağı bir çimenlik bulabilirsek tabii. O da ayrı bir konu. E, <laughs> şimdi e, ama şu gerçek, e, Türkiye bu enflasyon belasını başından savabilmesi için disiplinli bir likidite yönetimine ihtiyacı var. Bu konuda şu ana kadar hiç başarılı olamadık. Kavcıoğlu, Sayın Kavcıoğlu döneminde lira yönetimi son derece ciddi şekilde yapılmaya çalışıldı. E, hatta yurt dışına para transferlerine kadar e, ciddi şekilde kontrol yap- yapılıyordu ve o yüzden de dolar yukarı gitmiyordu. Şu bir kere unutulmaması gereken bir konu. Türkiye'nin döviz ihtiyacı var mı? Evet var.
Yani ama bu döviz ihtiyacı Türkiye'de bu kadar büyük kur oynaklıklarına sebep, sebep verebilecek yapıda değil. Çünkü Türkiye enerji ithalatı yapıyorsa, bir aramalı ithalatı yapıyorsa Eurobond ihracı da yapabilerek bu parayı karşılayacak dövizi temin edebilir.
Evet.
Bir Eurobond ihracı yirmi milyar dolar. Bakın iki kere üç kere Eurobond ihracı yaptım, yıllık açığını kapatır. Yani dolayısıyla bizim Türkiye'de dövizin dengelenmemesinin ana sebebi biz likidite yönetimini bir türlü beceremiyoruz. Yani bunun bakın yani siyasi bir yorumu yok. Hangi parti olduğu da önemli değil. Ama biz Türk lirasını piyasaya basıp veriyorsak o paranın nerede nasıl kullanıldığını iyi bir şekilde kontrol etmemiz lazım, analiz etmemiz lazım. Ama biz ne yapıyoruz? E, bol bol e, parası olan adama kredi vermeye çalışıyoruz. Çünkü riski düşük. Zaten parası var. E, o da alıyor parayı, ben ne yapacağım bunu diyor, gidiyor dolar alıyor. altmış beş altmış yedi milyar dolar pozisyon fazlası da buradan kaynaklanıyor. Şimdi biz parayı doğru adama veriyor muyuz? İşte o yüzden de liralaşma stratejisi içerisinde benim en çok beğendiğim yönü o stratejinin paranın nereye gittiği, nasıl gittiği, kimler tarafından nasıl kullanıldığı adım adım takip edildi. O yüzden dolar yukarı gidemedi. Çünkü dolar yukarı götürecek o spekülasyon veya biraz da karışık çünkü manipülasyonu yapabilecek, dövizi yukarı götürebilecek zümrenin eline o Türk lirası verilmedi. Verilmediği için döviz alınamadı. Döviz alınamadığı için döviz yukarı gitmedi. O yüzden de dövizin yukarı gitmesi için ihtiyaç olunan şey Türk lirası kaynaktır. Türk lirası olmadığı sürece o kişiler doları yukarı götüremezler. Çünkü doları alacak T L'ye ulaşamazlar. Buna e, en güzel e, Türkiye'nin bakıyorum, ta geçmişimize bakıyorum. Yıllardır piyasanın içerisindeyim. bin dokuz yüz doksan bir yılından beri para piyasalarının içerisindeyim Kerem Bey. Ama ben Kavcıoğlu döneminde lira yönetimi konusundaki başarıyı ben hiçbir dönemde görmedim. Bunun hakkını vermemiz lazım. Ama biz hala başarılı mıyız? Değiliz. İşte bakın kabine açıklandı, dolar patladı gitti. Niye o gün? Ondan sonra bayram öncesinde bir hamle daha, toplam Haziran ayında yüzde yirmi altılık bir enflasyon golünü yedik biz. Maliyet enflasyonu bu. Enerjide olsun, fiyatlarda olsun. Şimdi ücretlere yapılan zamlarla ilgili sokağa çıkın, mikrofonu kime uzatırsanız uzatın ne diyecekler biliyor musunuz? Ne kadar zam olduğu hiç önemli değil ki. Ben yarın öbür gün zaten enflasyondan bunu geri ödeyeceğim.
Vallahi öyle.
Hatta ve hatta.
Vallahi öyle. Hatta şöyle asgari ücretliler e, diyorlar ki ya yapmasınlar zam.
<laughs>
Faturaları düşürsünler. Keşke asgari ücret eski seviyesinde olsun. Faturalar da eski seviyesinde olsun. Herkesin derdi ortak.
Bravo. Bakın ben size bir olay vereyim. Yani Türkiye'de sistemin ne kadar çarpık olduğunu ve düzeltilmesi gerektiğini gösteren bir örnek. Ben e, şahıs şirketi işletiyorum çünkü her an kapatıp artık tamam emekli oldum diyebilirim. O bir türlü çok uzun bir kapatma süreci var. E, bir araba aldım. yüz on beş bin liraya bir araba aldım. iki bin on altı Haziran'ında. Şimdi arabayı değiştireyim dedim. Bakın arabayı de, arabadan hala da memnunum, onu da söyleyeyim. Değiştireyim dedim. Bana ne dediler biliyor musunuz? E, amortismana ayrılmış. E, bu arabanın e, tamamı artık sıfır maliyet görünüyor. Arabayı sattığınız zaman bedeli Vergiye tabi olduğu için yüzde otuz vergi ödeyeceksiniz dediler.
Vergi tabi.
Arabanın şu an ikinci el bedeli dokuz yüz bin lira.
yüzde otuz vergi.
Yani ben üç yüz bin lira vergi mi ödeyeceğim? Böyle bir çarpıklık olabilir mi? Halbuki aynı arabanın sıfırının değeri iki katı yüksek. Gerçekte ben yüzde elli kaybetmiş durumdayım. Buna rağmen üç yüz bin lira vergi ödeyeceğim. İşte Türkiye'deki vergi sisteminin durumu da bu. Ama kur farkı gelirlerine vergi uygulamıyoruz.
Ya.
Ya bu çarpıklıkların umarım e, Sayın Mehmet Şimşek zamanında e, düzeni, e, yönetiminde bu çarpıklıkların da en kısa zamanda düzeltileceğine inanıyorum. Onu da söyleyeyim, umudumu da kaybetmiş değilim.
Peki. Ee, Hikmet Baydar çok teşekkür ederim. Vallahi ağzınıza sağlık. Özellikle şu döviz meselesi, enflasyon meselesindeki sözleriniz için. Ama e, Mert Bey'le bir son sözüm var. E, son bir sorum var. Tekrarlamanızı rica edeceğim Mert Bey. Şimdi memur emekli ekran başında, hesap makinenizde önünüzde.
Evet.
Garanti maaşımız ne kadar şimdi? Memurun ve emeklinin en düşük yirmi iki bin dediniz.
Şimdi
O zaten belli.
evet, daha memurun da şu anda elimizdeki rakamlarla daha memurumuzun da yirmi iki bin liraya ulaşmadı Kerem Bey.
Evet.
Ulaşmasını bekliyoruz. Cumhurbaşkanı söz verdi. Yani seçim öncesinde verdiğimiz vaat neyse yerine getireceğiz dedi. Ama şu an elimizdeki memur ve memur emeklisine yapılacak yüzde on yedi nokta elli beşlik artışla şu an en düşük hizmetli bire on beş kademe dediğimiz e, memurumuzun on bin dört yüz altmış dört liralık bir net ücreti vardı. on iki bin üç yüz liraya çıktı. on bir bin iki yüz otuz lira yeni göreve başlayan on ikiye bir kademedeki memurumuzun on üç bin iki yüz liraya çıktı. Ee, öğretmenimiz, hemşiremiz hepsi aynı şekilde mevcuttaki maaşları yüzde on yedi nokta elli beşlik bir artışla hesaplanacak. S S K ve Bağkur emeklilerine gelecek olursak orada puan biraz daha TÜİK'in açıkladığı rakamdan sonra üç nokta doksan ikilik Haziran ayı verisinden sonra yedi bin beş yüz lira olan en düşük emekli maaşı, burada da hala e, az önce konuştuk, bir soru işareti var, o en düşük emekli maaşına zam gelecek mi? Ama biz mağdur edilmeyecekmiş gibi hesabı yapalım ve onlara da gelecekmiş gibi yapalım. yedi bin beş yüz lira en düşük emekli maaşına yüzde on dokuz nokta yetmiş yedilik bir artış yapılması halinde şu an sekiz bin dokuz yüz seksen iki lira yetmiş beş kuruşluk bir en düşük emekli maaşı oluyor. on bin lira emekli maaşı olan bir vatandaşımızın maaşı, emekli maaşı on bir bin dokuz yüz yetmiş yedi liraya çıkıyor diye şu an herkes e, refah payı açıklanana kadar öğleden sonra, artık bugün açıklanacak diye bekliyoruz. Belki yarın, belki bu hafta içerisinde, ama biz bugün öğleden sonra açıklanmasını bekliyoruz. Şu anki rakamlar bu şekilde. Az önce siz dediğiniz gibi ben arada bu sene sizinle beraber ne kadar çok hesap yaptığımıza baktım. iki bin yirmi üç Ocak asgari ücreti, Nisan'da en düşük emekli maaşı, Nisan'da kamu personeli sözleşme hesabı, Temmuz'da asgari ücret verileri, asgari ücret ne olacak? Şimdi Temmuz'da memur ve emekli maaşı hesaplama, az önce Hikmet Hoca'nın da söylediği gibi Sizin de belirttiğiniz gibi sürekli o kadar fazla e, hesaplama yapıyoruz ki, o kadar çok formüller üzerinde konuşuyoruz ki işte bugün e, devletin bir e, kurumu açıklama yapıyor. Biz şu an bir hesap yapıyoruz ama bu hesap bile şu an bizi tatmin etmiyor. Şu an öğleden sonra yapılacak açıklamaya, refah payına seyyanen zamı bekliyoruz. E, tekrardan hesap kitap yapma. Yani şu an elimizdeki yapmış olduğumuz tüm hesaplar şu an geçersiz. Yapılacak açıklamalarla aslında çöp olacak e, hesaplamalar bunlar. Ama inşallah beklentiler doğrultusunda e, bir seyyanen zam ve bir refah payı gelir ki biraz olsun e, vatandaşımız bu geri kalan altı ayda biraz daha refah payını arttıracak, e, alım kabiliyetini arttırabilecek e, bir rakamı hesaplayabilelim biz de.
E, Mert Bey, ben e, yayınlarımda soruları asla önceden paylaşmam ama sizinle paylaşayım. E, bu oranlar belli olduktan sonra Ocak'ta maaşlar ne olacak? İlk yayınımızda e, size soracağım soru bu olsun. Bunu da şimdiden peşin e, <laughs> söyleyeyim.
Tabii ki.
Dediğiniz gibi e, hakikaten aylardır hesaplama hesaplama üzerinden gidiyoruz. E, şimdiden sorumu sizle paylaşmış olayım.
Doğru.
Mert Nayır, sosyal güvenlik uzmanı. Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için, yaptığınız hesaplamalar için.
Ben teşekkür ediyorum Kerem Bey.
Ee, Hikmet Bey, Hikmet Baydar, ekonomist. Hikmet Bey, tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Valla e, yani içimdekileri neredeyse dinlemiş gibi oldum. Özellikle de bu, ben de çok endişeliyim. E, yurt dışında öğrenci okutan kızımı okutuyorum. Döviz gönderiyorum. Yani her geçen gün bu dövizin artışı hepimizi etkiliyor. E, yoksullaşıyoruz.
Doğru.
Ama şöyle bir cümle var: İhracatçılar rahatsız. Vallahi çözemiyorum. Yani bu iş nasıl olacak? Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim efendim.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Ee, siyasette de, ya ben de kendi sorunlarımla e, asla yayını meşgul etmek istemem.